LoL oynamayı sever misin? Çünkü ben severim.
Mayonez, patates,
Yani en azından severdim. Ortalama her on LoL oyuncusundan birinin femboy, birinin dişi, dördünün küfürbaz aylo, ikisinin... Ay ciğerimiz. İkisinin kırk yılda bir oyuna stres atmak için giren kişi, son ikisinin de sıradan oyuncu olduğunu biliyor muydun? Tabii ki de bilmiyordun. Çünkü bu bilgiyi kıçımdan salladım. Bu yıl ise şöyle bir şey yapacağız. iki bin yirmi ikinin Kasım ayında aldığım bir karar ile LoL'de iki bin yirmi üç sonuna kadar elde edilebilir ve kazanılabilir ne varsa bunları toplayıp biriktirme fikri aklıma geldi. Bu sayede hem ben LoL oynarken eğlenecektim hem de sene sonunda emeklerimin karşılığını alacaktım. Evet, sanırım yüz yirmi kilo pick me ilhan olma yolunda ilerliyorum. Neyse, ortalama bir LoL oyuncusu bir yıllık birikimle neler çıkarıyormuş, gelin bir bakalım.
Kanka şu e, mavi kapsül.
Ha şu seviye takdir küresi. Açıyorum. Normal. Çöp. Normal. Normal. Bunları geç. Bunları hiç yorumlamayacağım bile. Şu üçüncü seviye Gangplank. Çöp. He. Hmm, iyi.
Bunlar hiç bana gelmedi ya. Hesap banlandı ya.
LOL çöptür.
Milio. Bende yoktu. Güzel. Benim güzel. Bunların hiçbiri yok. Ama bende olmayan bir şey çıkar çıkmasına karşılık. Çöp. İki Naafiri. Çöp. İki Briar. Briar bende yoktu. Güzel oldu. Lilia çöp. İki Urgot. İki iki bir. Çöp. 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 Çöp.
Bütün şampiyonlar açılacak.
Çöp. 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 He. Ha bitmiyor çocuğu, bit. Mordekaiser. Böyle. Geç bunları, geç geç geç.
İnşallah Hüveyi verir de.
Bir tanesini tek açacaktım ama. Onu da
Ama bir tane Hüveyi vermedi lan.
Burada Hayvan gibi mavi öz olacak şimdi zaten. Zaten bende karakterler full bu arada. Hocam iki ya. Çöp. Bitmiyor bitmiyor. Ah Hüveyi de geldi.
Ha Hüveyi. Çok şükür.
He, he. Çöp geliyor ya. Hep çöp ya. Son iki. Teemo. Yone. Ya bunlar çöp abi. Tamam. Ne Briar'mış koyayım ya. Ne Briar'mış, hep Briar duruyor. Kılıç önce totem görünümü diyelim. Terebeli ejderha. Penguen baba. Eh, çöpler. Güzel. Güzel. Ee, çöp. Pijamalı muhafız çöp. İki tane de kalıcı şampiyon. Milio.
Gizemli hashtag ifade hadi. Kalbim güzel. Ne haber? Çöp. Normal. Mezartaş. Hmm, yani fena değil.
Fena değil bu. <laughs>
Urf, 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 urf. Hiç sorun değil, çok sorun kanka. <laughs> bu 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 arı şey olmayan.
Bu var lan. Herkeste yok mu bu?
Bende yok işte. Poros. Eh. Şimşek yumruk simgesi, Kanlay simgesi. Musibet totemi, Clash bileti, Ejderha logo, Gragas çizim, beğenmedim kalıcı ifade. Güzel, bu güzel. Dehşet gecesi Draven. Güzel. Alev alev Zyra. Güzel. Çöp. Bize vermişti bunu amına koyayım.
Vardı zaten. Aynen.
Vermişti bunu. Clash bileti. Geç. Geç. Güzel. Prime'ları açıyoruz.
Prime'ları aç ya.
Hadi Prime'ları açıyoruz. üç tane açtım. Yok yok.
Aç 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 aç.
Aç. Kaç tane? Kanka, açamadım.
bin yüz yirmi.
<laughs> yirmi sekiz. üç rastgele kalıcı şampiyon. iki Karthus. İddianı sikeyim. Gangplank. Shyvana. Karakterler. Birinci seri. Olaf. Nautilus. Galio. Rumble. Mordekaiser. Kay. Ya bunlar çöp koyayım. Karakterleri geç.
Şimdi şey verecek kanka, en sonunda kostümleri verecek.
Olsun.
Aynen.
Ve iyi kostüm verecek.
<laughs> iki, iki tane otuz günlük X P takviyesi. bin elli R P. altı yüz turuncu öz. otuz günlük X P takviyesi. Işık muhafızı Olaf. Çöp.
Çöp.
Kozmik Karanlık Lissandra. Güzel. Güzel. Kedi sever totem. Siktir git. Mistik Rakan.
Ay bu kötü oldu. Mistik Rakam
Güzel.
Aa bak bu güzel.
bu da iyi.
Güzel.
Bu da güzel.
Bu iyi.
Çöp.
Sonuncu da iyi bir şey.
Alet totem.
Ya.
Bok çıktı amına koyayım. Briar. Aynen Briar az daha ver amına koyayım. Az çıktı Briar ya.
<laughs> Lila.
Nilo. Briar amına koyayım yok ki. Neyse. Ha ebediler varmış. Ebedileri de ver.
Aynen.
Galio.
Bundan turuncu öz kaynağı.
Çöp.
Bu ne işe yarıyor? Bilen var mı?
C T R altıyı daha seksi yapıyor sona. Yani severim.
He.
Aynen.
bin altı yüz turuncu Yusuf maşallah. Çöp. Kışın seçilmiş te oğlum.
Hı hı. O tut çek verdi. Tut çek verdi.
Çok iyi. Çok iyi. Aynen çok iyi bu. Bu çok iyi. Çanta verdi direkt. Kanlayı vereyim. Eee. Bu ne oğlum? Bok gibi.
<laughs> Daha kötüsü çıkamaz herhalde.
İşte bok. Oğlum bok verdi. Oğuz Party X. Güzel. Çöp. Aç. U güzel. Bu arada bu zaten.
Oy.
Bu zaten vardı.
Var mı?
Aynen.
<laughs>
Güzel ama zaten var.
Ah be.
Ömer seç hangi küre?
Kanka şu Herestel küresi.
<laughs> Ne verdi? Amına koyayım seni Ömer.
Allah'ım yarabbim.
Bok gibi. Koyayım. Tut çek çantası çıktı. Twisted kostüm güzel ama Twisted Fate. Ee, Ay Lord'u küresi. <laughs> Versen sen açtırma Emre.
Ben açtırmayayım.
<laughs> Sen aç.
Bence de. Bana sorma bir daha.
Çöp çıkıyor. Çöp çıkıyor amına koyayım. Aç. Aphelios'un setini tamamlıyoruz. Güzel. Oo kaplan. Güzel güzel. Hayalindeki kızı mı çıkardık?
Yalan. Fena değil. Yalan.
Ha bir tane de ben seçeyim amına koyayım. Ha dikişli ruh. Ananı s**eyim.
Oy.
Ananı sikeyim. Üf. Çok iyi. Bir kere de Emre. Galaxy güzel. Ee, güzel. Güzel. Bebek Santran bu çöp. Ee, çöp. Tamam.
Bitti.
Şimdi sandıklar kaldı beyler. Hazır mısınız?
Onun hepsini
Anahtarları fulle bakalım.
otuz bir otuz bir suyu.
on altı tane de sende vardı.
Aynen kaç etti? kırk yedi kanka.
yedi.
Hashtag sandı evet. Sandık sandık. Nila. Kora kızı Sona var zaten. Çöp. Çöp. Güzel. Güzel. Çöp. Güzel. Güzel. Çöp.
Ha,
Ee, bunlar da zaten klasiğimizdir. Sensin lan huysuz çocuk. Hmm, çöp oğlum, nasıl destansı bok gibi. Güzel. Çöp. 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 Bu ne amına? Güzel. Güzel. Ekmek parası.
çok iyi.
Bu ne amına koyayım? Nani? Nani sürün desu ka?
<laughs> Nani ben namık namık olarak okudum.
Ananı sikeyim.
Oy.
Ananı. Şimdiden sevgiler diye. Bu sana gelsin karşım Buz Bay Morgana.
Sürpriz.
Ne yeter oğlum.
Hadi bu kaplan için gelsin. Kaplan, kaplana güveniyorum. Kaplan. Yağmacı Kled. Aynen kaplan gibi aynen.
Oh güzel. Ağzına sıçayım Furkan.
Bak.
Kaybedeceksin.
Güzel. En sevdiğim.
Mahvolmuş. Yani hepsi mahvolmuş amına koyayım.
Oo, bak hepsi oturmuş.
Çöp. Bu vermişti zaten. Verdi zaten çöp. Bu da değiş. Çok güzel.
Oy. Bu çok iyi.
Çok güzel. Güzel. Eh. Hashtag sandı evet. Talya çöp. Çöp. Çöp.
Bu ne oğlum?
Bu çöp. Ekmek arası metal şey. Hain tavuk.
Oğlum hep karakter vardı.
Nasıl lan dayı çöp. Çöp. Güzel de bu ne amına tipe bak.
Hı hı.
He.
Maymundan iyidir.
Ciddi misin ya? Sen ciddi misin amına koyayım? Onu hiçbir şey almıyoruz. Aa! Canavar sen bu arada güzel çıkmadı. Şuna bak amına sikeyim bu ne?
Kanka sana kolay gelsin.
bir, iki, ya beş, on, on beş, yirmi, yirmi dört kostüm çıkmış kanka.
Öyle değil, öyle değil.
Bu emeğin toplamı, toplamı yirmi dört.
Ben o kadar emek ver dedim bir yıl. on dakikada hemen çer çöp et.
Aynen. Bu kadar. Bitti. Hadi ben gidiyorum, bye.